Neriman lütfen gitme. Söz veriyorum fazla rahatsız etmeyeceğim. Hemen gideceğim. Biliyorum artık sözün bittiği yerdeyiz. Söylenecek her sözü söyledim. Bu yüzden bazı kararlar aldım Neriman. Ve görüyorum ki sen de bazı kararlar almışsın. Ne düşünüyorsun Neriman? Ne düşünüyorsan onu yapma. Kendine zarar verme. Duyduğum kadarıyla hiçbir şey yemiyormuşsun. Böyle yaşayamazsın Neriman.
Ben senin gibi yaşayamam Macit. Senin gibi böyle hiçbir şey olmamış gibi de davranamam. Ne yapmam gerektiğini söyleyecek en son kişi sensin.
Neriman. Neriman? Neriman. Neriman. Neriman kendine gel. Neriman.
Bırakıp gitsen beni, belki sana neden diye soramam. Ama bugünü unutmayalım.
Tek bir an için ölebilir mi insan? Evet.
Sana bakıyorum. Gülümsedin. Bak, kelebekler havalandı. Kelebekler kaç gün yaşar?
Bitmesin. Hiç bitmesin.
Dünüm yarım kaldı. Yarınım sende mi saklı? Yoksa sadece şu an mıdır hayat? Ne geçmiş, ne gelecek. Bu gökyüzü, bu kar. Hey! Biz geçiyoruz buradan.
Aşk bu işte. Aşk bu. Evet.
Sil ayak izlerimizi. Şimdi dediğimiz an nedir ki?
Bir gün bana inanacak mısın bilmiyorum ama seni seviyorum.
Neriman?
Kendine geldi. Oh çok şükür.
Neriman iyi misin kızım?
Evet. Kendine geldin mi? Çok çok güzel. Rica etsem sizleri dışarı alabilir miyim? O da çok kalabalık oldu.
Ben burada kalayım mı? Ne olur lütfen.
Fahriye gitme.
Oh Allah'ım çok şükür sana.
Alınması gereken ilaçlar var.
Tamam, ben hallederim.
Abi, aklındaki her neyse ne olur yapma bunu Neriman'a. Hali ortada. Perişan olur yollarda. Neriman bunu kaldıramaz. Zaten bir damla canı kaldı.